Bu arada ciddi boğaz açılıyor. Ben su içtim. Ee, kusura bakmayın. Ciddi ciddi e, <clears throat> bir dönüşüm geçiriyoruz hep beraber.
Anlaşılmıyor.
Duyuyor, duymuyor musunuz? Sizin mikrofon, e, belki de ses düzeninizde mi sıkıntı var? Diğer arkadaşlarım duyuyorlar mı? Duymada bir sıkıntımız var mı?
Gülden Hanım ses, Gülden Hanım sesiniz
Gülden sesin gidip geliyor arada. Net duyulmuyor.
Aa,
bağlantı sorunu var Gülden Hanım galiba.
yok, bende bağlantı sorunu yok ama belki de ben uzaklaşıyor muyum? Belki su almak için olabilir. Şimdi geliyor mu sesim nasıl?
Cızırtılı geliyor.
Cızırtılı geliyor. Ama ben hiç cızırtı hissetmiyorum.
Normal.
Biraz biraz boğuk geliyor.
Allah Allah, ilginç. Bilmiyorum. Yani benim düzenimde bir sıkıntı görünmüyor. Ben sizlerin seslerini de gayet iyi duyuyorum. Sizlerle alakalı olabilir belki, bilmiyorum. Ee, şunu söyledim. Bu, bu akşam e, tekrar edeyim. Geçmişle alakalı bir takım e, çalışmalar yapılıyor dedim. Özellikle boğaz bölgesi çok sık su içme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü boğazda e, içimize attıklarımız, hayır diyemediklerimiz, korkular, e, kaybetme korkularımız burada sanki yine düğümlenmiş gibi duruyor. E, bunların dönüşümü için sanırım bu akşam bir çalışma gerçekleştiriyoruz. E, geçmiş tarafımızla, e, kendi içimizdeki dişiyle bütünleşmek. E, burada e, Ömer Bey diyecek e, ki yok canım yani dişi. Evet, bizim kendi bedenimiz içinde e, bir tarafımız eril güç, bir tarafımız dişi güç. Yani bedenimizin sağ tarafı eril güç, sol tarafı e, dişil güç. Bu dişi veya e, erkek fark etmiyor. Aynı noktalarda aynı e, durumlara sahibiz. O yüzden sol bölgemizde yaşadığımız sıkıntılar, bunlar neler olabilir? E, burada yüzleşeceğimiz durumlar, ailemiz, e, kadınlarla olan annemiz olabilir, eşimiz olabilir, e, bayan arkadaşlarımız olabilir e, veya kayınvalidemiz olabilir. Her neyse bir e, dişi güçle e, buluşma, affetme diye e, hissediyorum. E, bu akşam bunun iyileşmesi e, gerçekleşiyor. Sizler de bunları bedenlerinizde hissedeceksiniz. E, ben konuşurken kendi bedenlerinizde rahatlama hissettiğinizi e, biliyorum. Bununla ilgili e, şunlar olabilir, ağrılarda artış olabilir, Ama programı kapattıktan sonra bunun e, sonlandığını da biliyorum. Çünkü güçlü bir e, enerji akımı gerçekleşiyor. E, o akımla birlikte de bedenlerimizde uyuyan noktalar harekete geçebilir. Ama bilin ki bu sadece şifa ile ilgili bir durumdur. E, farklı bir şey değildir. Bu yüzden de korkmayın. Yani bana ne oluyor gibi bir e, şeyle karşılaşmayalım. Şimdi sesim iyi geliyor mu? Duyabiliyor musunuz beni? Anlayabiliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Evet, düzeldi.
Evet, evet. Tamam. Tamam. Yani düzelmesi nasıl oldu itiraf edeyim. Ben biraz geride duruyormuşum demek ki. Ee, öne gelerek bunu telafi etmiş olduk. Evet, e, geriden olduğu için sanırım böyle bir e, durum oldu. Evet, ardından da e, meditasyon yapmak istiyorum. Meditasyonla da programı e, kapatacağım. Meditasyondan sonra da sizinle tekrar konuşacağım. Neler yaşadınız, neler hissettiniz. Ardından da kapanışımızı gerçekleştireceğiz. Evet, ateş programımızda harekete geçeceğiz dedik. İçimizdeki e, negatif olan duyguları pozitife e, yönlendirmek adına bir çalışma yapacağız dedik. E, yapmadığımız şeyleri yapmamız e, gerekiyor bu hafta. Yani küçücük küçücük. Bu hafta kahve e, içiyorsak kahve içmeyin de ıhlamur için. Çay içiyorsak farklı bir şey deneyimleyin. Yani küçücük olan değişimler aslında bizim içimizdeki büyük değişimli, değişimleri e, meydana getirecek. E, bunlara özen gösterirseniz sevinirim. Kendi adınıza tabii ki bu olacak. Hani e, bir zorunluluk yok. Yapmak isterseniz. E, Ateş haftasında ilk gün ben güvendeyim. Yani yarınki size söyleyeceğim e, olumlama ben güvendeyim olumlaması olacak. Gün boyunca biz e, bunu tekrarlayacağız ve yarın korkularımızla yüzleşme günümüz olacak. Bunu da yazacağım. Ve e, gerçekten siz olan sizi bulacaksınız. Korkuları bir kenara bıraktığınızda gerçekten gülden, yani e, lahana gibi diye düşünürsek o e, kat kat e, sıyrımlardan kurtularak gerçek güldene e, erişeceğiz ve gücümüzü elimize alacağız e, diyorum. Yarın ben güvendeyim olumlamasıyla e, önemli. Ve şunu e, yapmanızı istiyorum. E, ateş elementi güneşi anlatır. E, her gün bu yedi gün boyunca mesela ateşe bakarak mum yakabilirsiniz. O mumun ateşiyle arındığınızı, temizlendiğinizi düşünebilirsiniz. Güneşe bakarak yine aynı duyguyu yaşayabilirsiniz. E, bu hafta boyunca lütfen bunu da e, ihmal etmeyin. E, bu hafta mum yakabilirsiniz. E, mumu yaktıktan sonra da size hissettirdiği duyguyu not alın lütfen. Yani gördüğünüz o ateşte neler hissediyorsunuz?
E, bunu deneyimleyebilirsiniz diyorum. Ve e, bu akşam, yani bu akşam diyorum, yarın akşam e, olumlamalarımızın ardından kağıdı kalemi alıyoruz. Korkularımızı listeliyoruz. Bunu unutmayın ve bunu benimle paylaşmak istiyorsanız özelden bana yazabilirsiniz. E, benim ekleyeceğim, ilave edeceğim şeyler olabilir size. E, ve hani neden korkuyorsanız bunları listeleyeceğiz ve altına da şunu not edebilirsiniz. İşte bu korkum gerçekleşirse şu olur. Yani neden korktuğunuzu anlamak adına sizin için bir e, yöndür bu. Bunu e, yapabilirsiniz ve bunu yaptıktan sonra da her birimizin e, tali yollardan ana yola ulaşacağımızı biliyorum. Çok önemli bir şey korkular. E, lütfen o listeyi yapın ve neden korktuğunuzu bulmak adına da biraz önce söylediğim gibi işte bu korkum gerçekleşirse ne olur şeklinde her bir korku deneyiminizi e, yazın ve mesela yarın şunu yapabilirsiniz. E, korktuğumuz bir şeyi deneyimleyebilirsiniz aslında bunu harekete geçirmek adına. E, yani hani karanlıktan korkuyorsak mesela e, karanlıkta kalmayı deneyimleyebiliriz. Bunu e, değiştirmek adına e, yarınla ilgili bir şeydir. Bunu da yazacağım sabahtan, göreceksiniz. E, ikinci günde hayatımızda ne olursa olsun bunun her an, her dakika keyfini yaşadığımızı hissedeceğimiz bir olumlama olacak. Ee, yine bu da bir e, korkuyla yüzleşme e, şekli olacak tabii ki. E, ve aslında ikinci günde hayatımıza nasıl neşe katabileceğimizi, nasıl güzelleştirebileceğimizi, nasıl eğlenceli bir hale getirebileceğimizi deneyimlemek adına bir olumlama olacak. Ee, her bir olumlama aslında her birimizdeki titreşimleri yükseltmek adınadır. Bir kez tekrarlayıp bırakmayın. Ee, söyleyebildiğiniz kadar lütfen e, bu olumlamaları tekrar edin. Çünkü bunlar e, bedenlerimiz su dedik. Her birimizin titreşimlerini yükseltmek için aracı mekanizmalar diye düşünün. E, bunları tekrar ettikçe de hedefimize ulaşacağız. Biz bunu yani ilk defa ben e, bu programı uygulamıyorum. E, deneyimlerimden e, yola çıkarak gerçekten e, güzel sonuçlar elde ediyoruz. En birinci basamak affetmek. Affettikten sonra e, zaten titreşimler ciddi anlamda e, yükseliyor. O yükselişle birlikte de sevgiye varıyoruz. E, madalyonun ikinci tarafını, korku tarafını geride bırakarak e, dünde yaşananlar artık adı üstünde dün ve geçmiş. Yani e, tekrar bunu deneyimlemenin, yaşamanın e, alemi durumu olmadığından yarın var ama yarını dünle getirdiğimiz için de hep dünün titreşiminde kaldığı için de maalesef güzellikleri görmemize engel oluyor. O yüzden bu programla şimdinin, şu anın e, keyfini çıkarmaya başladığımızda da fiziksel katta da e, iyileşmelerin gerçekleştiğini hep birlikte göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Ee, yaşadığınız sıkıntılar olursa yine bana özelden e, söyleyebilirsiniz. Vaktim oldukça hem cevaplarım hem de e, yardım etmeye çalışırım ki ediyorum da e, bunu yapabiliriz. Evet, üçüncü günde tüm yönlerimi koşulsuzca kabul ediyorum. Evet, yani kendi kendimizi onaylamak, kendi kendimizi kabullenmek aslında. E, her birimizin, dedim ya, e, benden başka bir ben yok ki. Neden kendime ben eziyet ediyorum? Neden kendime e, sevgisiz davranıyorum? Bilmiyorum. Şunu yapabilirsiniz. Aynanın karşısına geçip gözlerinizin içine bakarak o gözlerinizdeki ışığı fark edip e, ciddi anlamda kendi güzelliğinizin farkına varabilirsiniz aslında. Bunu da e, lütfen deneyimleyin. E, bugünkü e, uygulamada vardı ama bunu da yapın. Yani bu hafta bunu da tekrar edin. Her birimiz eşsiziz, özeliz. Ee, işte kimimiz kilolu olabiliriz, kimimiz zayıf olabiliriz. Her birimiz kendine münhasırız. Ee, kendimizi olduğumuz haliyle kabule geçtiğimizde yine içimizdeki titreşimlerin yükselmesiyle de, yani orada sevgi frekansı e, açığa çıkıyor. Yine fiziksel katta o korktuğumuz, iyileşemeyecek diye düşündüğümüz her şeyin iyileştiğini e, hissedir, hisseder hale ve e, deneyimler hale geleceğiz. E, olmaz diye hiçbir şey yok. Yani e, korkular bizi olmaz denilen hale sokuyor. Kün feyekün diyoruz ya, ol desin olsun. Evet, ol dediğimiz her şeyi oldurabiliriz. Yine e, büyüklerimiz geçmişten e, bunu söylerlerdi. Bir şeyi kırk kere tekrar ederseniz olur diye. Evet, yine aynı kapıya çıkıyoruz. Neyi istiyorsak dönün bir bakın, gerçekten onu yaşıyoruz. Herkes kendi hayatlarının tohumunu kendi ekiyor ama sonrasında biz başkalarını suçluyoruz. Ne diliyorsanız, ne istiyorsanız onu gerçekleştirebilirsiniz. Ama sadece sevgiyle, kendi içinizdeki barışla, çünkü kibirle, nefretle, öfkeyle dilediğiniz, istediğiniz hiçbir hayata ulaşamazsınız. Ee, sevgiyle yol aldığımızda da evet, istediğimiz hayatlara ulaşabiliriz diyorum. <coughs> Ben olumlamalara devam etmek istemiyorum çünkü bunları zaten yazacağım. Artık da vakit ilerliyor.
<coughs> Yine soru sormak isteyen arkadaşım varsa sorabilir. Ardından meditasyona geçmek istiyorum.